Nefesim kesildi. Sanırım bu akşam bir kalp masajına ihtiyacım var. Aramana çok şaşırdım. Elim ayağım dolandı. Ne seversin, ne istersin bilemedim. O yüzden hem et, hem balık, hem de zeytinyağlı bir şeyler hazırlattım. Sonra içim el vermedi. Bir de spagetti hazırladım.
Siz mi yaptınız spagettiyi?
Evet. Spagettiyi kimseye bırakmam.
Benim yüzümden ev erkeği oldunuz Nihat Bey.
Doğru kızı bulduğunda herkes ev erkeği olur Derya Hanım. Bunu bilmiyor musunuz?
Önce birkaç kez gidersin eve, keşif yaparsın. Sonra bildiklerini gördüklerini bana anlatırsın. Evin krokisini çizeriz, odaları, eşyaları. Hatta fırsatını bulabilirsen fotoğrafını bile çekebilirsin odaları.
Pardon, nereye gidiyoruz böyle? Nerede bekliyor Yılmaz Bey?
Az kaldı. Varırız birazdan.
Nereye varırız birazdan? Yılmaz Bey lokantada buluşacağımızı söylemişti. Ben vazgeçtim, eve dönmek istiyorum. Kime diyorum kardeşim, durdursana arabayı.
Dediğim gibi çok az kaldı hanımefendi. Gelmek üzereyiz.
Nasıl ya?
Canım ciğerim benim, canım ciğerim. Sen niye bakayım bizimle oturmuyorsun artık? Ha?
Anne.
Ne annesi? Sıkılıyorum ben. Kimsenin benimle ilgilendiği yok. Bunlar hantant kendileri geziyorlar. Ben yalnız kalıyorum. Beni de gezdirmiyorlar.
Anneciğim nasıl gezdirsinler? Zaten hastaydın. Hem bir de çocuk var. Ya sen Kübra'ya yardım etsene. Baksana kızın haline.
Aa, kız, aa, kızım dikkat etsene. Aman beceriksiz şey.
Tamam tamam silinir. Bak, bak geçti.
Kübra o tabandakileri bitir. Lütfen.
Aç değilim.
Kübra sen iyi misin? Hı? Elif uyutmuyor mu?
Niye soruyorsun?
Hah, uyandı. Kızım kalksana, çocuk ağlıyor.
O hep ağlıyor zaten, boş ver.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Allah Allah. Kızım, aa, duymuyor musun? Aa, anası oturuyor, oğlanlar çocuğun peşinde.
Sen yemeğini yesene Zeliha anne. Hadi afiyet olsun.
Bu ne lan? Aynı anda üç ayrı yerde 8 cinayet.
Allah Allah ya. Lan bura şey değil mi bu?
Bizim otoparkçı Cengizlerin yeri işte.
Ha. Lan bunlar geçen hafta bizim çocuklarla takışmamış mıydı? Oğlum işi bizden bilmesinler sonra.
Yiğit'e haber vermemiz lazım.
Neresi burası?
Bizim evlerden biri.
Yılmaz beni hemen eve götürüyorsun. Gezeceğiz diyorsun sonra kuş uçmaz kervan geçmez bir yere getiriyorsun beni.
Vallahi Sibel düşündüm de böyle gazetecilerle yüz göz olmaya gerek yok. Baş başa kalabileceğimiz bir yer olsun istedim.
Yılmaz'cığım ben böyle emrivakilerden hiç hoşlanmam, haberin olsun.
Sibel büyütme istersen.
Yılmaz eve gitmek istiyorum, anlamıyor musun?
Sibel ben de kalmanı istiyorum dedim.
Ne yani, zorla mı tutuluyorum şimdi burada?
Yani itiraz etmezsen bu zorla alıkoyma olmaz değil mi? Hadi geç içeri. Sibel, sana geç içeri dedim. Haydi. Hadi geç içeri.
Tamam bırak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.